Şimdi bu dersimizde sistemler, mekanik sistemlerdeki mekanik benzerliği inceleyeceğiz. Şimdi mekanik benzerlikten neyi anlamamız lazım? Şunu düşünelim. Farz edelim ki bir sistemin zaman içerisindeki gelişimini videoya kaydettik. Ve bu sistemi kaydederken de belli bir büyüteç kullandık. Şimdi bu hem büyüteçle kaydettiğimiz filmi işte yavaş ya da hızlı, hızını değiştirerek izlediğimizde orijinal sistemden farkını görebiliyor muyuz, göremiyor muyuz? Şimdi göremiyorsak eğer bu hem farklı hızla oynatılan ve büyüteç altında kaydedilen sistemin orijinal sistemde aynı ise bunun bize getireceği bazı sonuçlar olacak. Şimdi büyüteçten kastettiğimiz bütün koordinatları alalım, belli bir sabitle çarpalım. Videoyu farklı hızda oynatma dediğimizde aynı şeyi zamana yapalım. Zamanı alalım ve işte beta dediğimiz farklı bir hızda oynatalım. Şimdi bu dönüşüm altında Lagrangian'ımız nasıl değişecek? Şimdi kinetik terime bakacak olursak Lagrangian'ımızı iki kısma ayırmıştık. Kinetik enerji eksi potansiyel enerji diye. Kinetik enerjiyi de 1 bölü 2 MI bu şekilde yazmıştık. Şimdi şu dönüşümleri yazacak olursak konumun karesi geliyor. İşte alfa kare gelecek. Zamandan da beta geldi. Bölü beta kare 1 bölü 2 ya da şunu diyebiliriz genel olarak. Kinetik enerji bu dönüşüm altında sadece bir sabitle çarpılıyor. Şimdi eğer potansiyel enerji de bu dönüşüm altında aynı sabitle çarpılıyorsa, bu şekilde dönüşüyorsa bu dönüşüm altında bizim Lagrangian'ımız genel olarak bu sabitle çarpılıyor olacaktır. Ama Lagrangian fonksiyonu bir sabitle çarpmak hareket denklemlerini değiştirmeyeceği için orijinal koordinat ve zaman cinsinden yazdığımız hareket denklemleriyle yeni koordinat ve zaman cinsinden yazdığımız hareket denklemleri birbirinin aynısı olacaktır.
Şimdi potansiyel ise genel olarak biliyoruz ki koordinatın bir fonksiyonu. Bu ise bu dönüşüm altında koordinatlar alfa ile çarpılıyordu. Farz edelim ki potansiyelimizin özelliği bu alfa üzeri k. Bu şekilde yazılan bir potansiyelimiz olsun. Şimdi böyle fonksiyonlara alfa üzeri k, yani argümanlarını bir sabitle çarptığımızda fonksiyonun değeri o sabitin belli bir kuvveti kadar artan fonksiyonlara k'ncı dereceden homojen fonksiyonlar diyeceğiz. Bunlara örnek, bildiğimiz örnek var mı? Mesela düşünelim bir yayın ucuna bağlı bir kütleyi düşünecek olursak bu durumda yay örneğinde potansiyelimiz 1 bölü 2 işte yay sabiti çarpı x karedir. Bu da bize diyor ki x'i eğer belli bir miktar alfa ile çarpacak olursak potansiyeli alfa kare ile çarpmış olacağız. Bu da ikinci dereceden homojen bir fonksiyon. Ya da Coulomb problemini düşünecek olursak bu durumda da potansiyelimiz sabitleri bir tarafa bırakırsak 1 bölü x ile orantılıdır. X'i alfa ile çarptığımız zaman potansiyeli alfaya bölmüş olacağız. Bu da diyor ki bize bu durumdaki potansiyelimiz de eksi birinci dereceden bir potansiyel olarak karşımıza çıkar. Şimdi buna bakacak olursak eğer Lagrangian'ımızın homojen olmasını istiyorsak alfa ve beta arasında şöyle bir bağıntı olması lazım. Alfa bölü beta'nın karesinin bu kinetik enerjinin önüne gelen katsayı ve potansiyelin önüne gelen katsayı ise alfa üzeri k dedik. Alfa bölü beta'nın karesi eğer alfa üzeri k ise sistemimizin mekanik benzerliği var diyeceğiz.
Şimdi bunu biraz daha sadeleştirecek olursak alfa bölü beta'nın alfa üzeri k bölü 2'ye eşit olması demek ya da beta'nın alfa üzeri 1 eksi k bölü 2 ile verilmesi anlamına geliyor. Şimdi bundan ne gibi sonuçlar çıkarabiliriz? Mesela Kepler problemini elimize alalım. Kepler probleminde k eşittir eksi 1'dir. K eşittir eksi 1 olduğuna göre beta ile alfa arasındaki bağıntı alfa üzeri 1 eksi eksi 1 bölü 2 ya da alfa üzeri 3 bölü 2 olacaktır. Ya da beta'nın karesi bölü alfanın küpü eşittir 1 olması lazım. Şimdi bu alfa ve beta'nın ne olduğunu hatırlayacak olursak R'yi alfa ile çarpmıştık. Beta'yı da zamanı da beta ile çarpmıştık. Şimdi misal alfayı 2 seçecek olursak ya da şuna diyelim, belli bir boyutta bir yörüngemiz var. Onun belli bir periyodu var. İki katı boyutundaki bir yörüngemizin periyodu ise, şimdi beta'yı düşünecek olursak alfa üzeri 3 bölü 2 karekök 8. Periyodu ise karekök 8'de 1 o kadar olacaktır. Ya da t bölü birisinin periyodunun diğerinin periyoduna oranı, bu bize buradaki alfanın verdiği nicelik, birisinin boyutunun diğerinin boyutuna zamanların oranının karesi boyutların oranının küpüne eşit olacaktır.
Ya da T kare bölü L küp bütün yörüngelerde sabit olacaktır. Bunu söylemek için hiçbir denklem çözmemize gerek kalmadı. Kullandığımız tek şey sistemin çözümlerinin birbirlerine olan mekanik benzerlikleri. Yani iki yörünge birbirlerinin arasında boyut bakımından alfa kadar farkı olan iki yörüngenin zamanları bakımından da birbirlerine beta kadar bir farkı vardır. Kepler problemi dışında harmonik salınıcıya bakabiliriz. Şimdi harmonik salınıcı dediğimiz sistemde K, yani potansiyel belli bir merkezden sapmanın karesiyle orantılı olduğu için K 2'dir. Ve dolayısıyla beta eşittir 1 çıkar. Yani sistemi istediğimiz kadar değiştirelim. Boyutunu istediğimiz kadar değiştirelim. Alfayı istediğimiz kadar değiştirelim. Beta ile beta zaman değişmeyecektir. Bu da bizim zaten harmonik salınıcının çözümlerinden bildiğiniz harmonik salınıcının periyodu salınımın genliğinden bağımsızdır. İster çok küçük salınımlar yapsın, ister çok büyük salınımlar yapsın. O zaman <clears throat> periyodu her durumda sabit olacaktır. Yine bunu da bu mekanik benzerlik kullanarak neredeyse hiçbir diferansiyel denklem çözmeden gösterebilmiş olduk. Şimdi buna benzer argümanlar kullanarak <clears throat> sistemle ilgili herhangi bir çözüm yapmasak da genel bazı özelliklerini çıkarabiliriz. Virial teoremi çıkaralım. Şimdi şunu kullanacağız. Dedik ki biraz önce de gösterdiğimiz gibi kinetik enerji hızda ikinci dereceden homojen bir fonksiyondur. En genel olarak zaten şu şekilde yazmıştık.
Şimdi hızlar cinsinden <clears throat> ikinci derece bir fonksiyonun şu özelliğini gösterebiliriz. Konumları hıza göre türevi çarpı hız. İkinci derece bir fonksiyon olduğu için 2t olarak yazabiliriz. Herhangi bir k'ncı derece bir fonksiyonu da mesela elimizde bir fonksiyon olsun, x'i argümanları olan ve bu fonksiyon k'ncı dereceden homojen bir fonksiyon olsun. Bu durumda f'in x, y argümanlarına göre türevi çarpı o argümanı bize k çarpı f'i verecektir. Bunun ispatı için en basitinden şu ifadenin iki tarafının da lambdaya göre türevini alalım. Eşittir k çarpı lambda üzeri k eksi 1 f of x'i. Lambdaya göre türevini aldıktan sonra da her tarafta lambdayı eşittir 1 alalım. Şimdi sol tarafı şöyle gösterebiliriz. F'in i'inci argümanına göre türevi, i'inci argümanı lambdaya göre türevi. En sonunda tabi lambda eşittir 1 alacağız. Eşittir. Burada direkt lambda eşittir 1 alırsak k çarpı fx i olacaktır. Şimdi lambdaya göre şurada artık lambdaya göre türev yok. F'in i'inci argümanına göre türevini alıyorum. İ'inci argüman yerine lambda xi yazıyorum. Ondan sonra da lambda yerine 1 koyduğum zaman f'in i'inci argümanına göre türevi xi'deki ya da bir başka deyişle f'in xi'ye göre türevi. Lambdaya göre türevden 1 geldi. Sadece xi kaldı. Xi. Her yerde lambda yerine 1 yerleştirdim. Eşittir k çarpı f çarpı xi elde etmiş olduk. Böylece şurada kullandığımız özelliği ispatlamış olduk. Şimdi potansiyel de k'ncı derecedense k çarpı potansiyel, tabi burada i'ler ya da parçacıklar üzerinden bir toplam var. Şimdi şuna bakalım. 2t Kinetik enerjinin hızlara göre türevi ya da şimdi kinetik enerjinin hıza göre türevi Lagrangian'ın hıza göre türevidir. Potansiyel hızdan bağımsız olduğu için. Lagrangian'ın hıza göre türevi de bize zaten parçacığımın doğrusal momentumunu verecektir. Bunu da şöyle yazalım. A'ncı parçacığın hızı A'ncı parçacığın konumunun zamana göre türevidir. Bunu da momentum çarpı konumun türevi. Şimdi bu türevi alacak olursak elimize iki tane terim gelir. Bir momentumun türevi çarpı konum artı momentum çarpı konumun türevi. Bizim istediğimiz momentum çarpı konumun türevi. Dolayısıyla diğer terimi çıkarmamız lazım. Bu şekilde yazabiliriz. Ya da 2t eşitmiş eksi. Şimdi momentumun zamana göre türevi sisteme etki eden kuvvet olacaktır. Bu ise potansiyelin türevinden başka bir şey değildir. Eksi potansiyelin A'ncı parçacığın konumuna göre türevi çarpı A'ncı parçacığın konumu. Bu eksiler artı verdi. Şimdi U konumlara göre K'ncı dereceden homojen bir fonksiyon olsun. Başta öyle varsaymıştık. Dolayısıyla o zaman kinetik enerjinin iki katı her zaman için böyle bir sistemde şu ifadenin zamana göre tam türevi artı potansiyel enerjinin K katı olarak karşımıza çıkar. Şimdi bu denklemin uzun bir zaman boyuncaki ortalamasını alalım. Ortalamadan kastettiğimiz işte herhangi bir niceliğin ortalaması belli bir sıfır anından büyük bir tau anına kadar onun integrali Tabi tau anı sonsuza giderken. Çok uzun bir zaman boyunca bu niceliğin <clears throat> nasıl değiştiğine bakalım ve ortalamasını aldığımızı varsayalım. Şimdi sol taraf 2 çarpı kinetik enerjinin ortalamasını verecek. Eşittir K çarpı potansiyel enerjinin ortalaması artı bu niceliğin ortalaması. Şimdi sınırlı bir hacim içerisinde hareket eden herhangi bir sistem düşünelim. Ne olabilir bu? İşte mesela bu oda içerisinde hareket eden bütün parçacıkları düşünürseniz o parçacıklar hep bu odanın içerisinde kaldığında varsayalım, izole edelim. Bu odayı momentumları hep sonludur. Büyük olabilirler, küçük olabilirler ama sonlu bir değeri olacaktır. Konumları hep bu odanın içerisinde olacaktır. Hiçbiri sonsuza kadar gitmeyecektir. Ya da başka ne olabilir? İşte dünyadaki bütün nesneleri düşünelim. Onlar da benzer şekilde sonlu bir hacim içerisinde sonlu momentumlarla hareket edecek. Ya da güneş sistemini düşünürsek gezegenler büyük olsa da sonlu bir hacim içerisinde sonlu momentumlarla hareket ediyorlar. Momentum sonlu, konum parçacıklarının konumları her zaman için sonlu olacaktır. Dolayısıyla o integrali, şimdi bu integrali alacak olursak nedir bu? Tam bir zamana göre, tam bir türevin zamana göre integrali 1 bölü tau o integral PA çarpı konumlar, tabi t eşittir sıfırdan t eşittir tau'ya. Dedik eğer sonlu bir sistemden bahsediyorsak, sonlu bir hacim içerisinde hareket eden, t eşittir sıfırdaki momentum ve konumları da sonlu olacaktır. T eşittir tau'daki momentum ve konumları da sonlu olacaktır. Sonlu bir sayı bölü tau'yu sonsuz limitine götürüyoruz. Sonlu bir sayı bölü sonsuz bir sayı bize sıfır verecektir. Bu da bize diyor ki şurası aslında sıfırdır. Ve böylece Virial teoremi elde etmiş olduk. Kinetik enerjinin ortalaması sonlu bir hacimde hareket eden bir sistem için potansiyel enerjinin ortalamasıyla ilintilidir. Aradaki ilişki de budur.
Şimdi örneklerine bakacak olursak yine dedik mesela harmonik salınıcı baktığımız örneklerden biriydi. Harmonik salınıcıda kinetik enerji K potansiyelimiz homojen bir fonksiyondu. İkinci derece homojen bir fonksiyondu. Bu da bize diyor ki eğer elimizde bir harmonik salınıcı varsa bu sistemin ortalama kinetik enerjisi ortalama potansiyel enerjisine eşittir. Yine baktığımız bir başka örnek bu harmonik salınıcı. Kepler problemi ya da Coulomb problemi. Coulomb problemindeki potansiyelde yine homojen bir fonksiyondu. Eksi birinci mertebeden bir homojen fonksiyon. Dolayısıyla K eşittir eksi 1. Potansiyel enerjinin ortalaması eksi 2 çarpı kinetik enerjinin ortalamasına eşit olacaktır. Bu da yine Coulomb probleminin açık çözümünden de bildiğimiz bir sonuç. Ki burada hiçbir denklem çözmedik. Kullandığımız tek şey kinetik enerjinin ve potansiyel enerjinin belli mertebelerden homojen fonksiyonlar olması ve sistemin sınırlı bir hacim içerisinde hareket ediyor olduğunu kullandık. Son olarak bu konuyu da geçmeden önce sistemin toplam enerjisini ortalama kinetik ve potansiyel enerjileri cinsinden nasıl ifade edebiliriz bir bakalım. Sistemin enerjisi korunan bir nicelikti ve sistemin kinetik enerjisi artı potansiyel enerjisine eşitti. Dolayısıyla ortalamalarının da her zaman için toplamına eşit olacaktır. Veya kinetik enerji, potansiyelin ortalamasını da kinetik enerjinin ortalaması cinsinden yazacak olursak 2 bölü K kinetik enerjisinin ortalaması olacaktır. Ya da sistemin ortalama kinetik enerjisi toplam enerjisinin K bölü K artı 2 çarpı toplam enerjisine eşit olacaktır. Potansiyel enerjisi ise 2 bölü K artı 2 çarpı sistemin toplam enerjisine eşit olarak bulunur. Yine Coulomb problemi ve harmonik salınıcı problemlerine bakacak olursak harmonik salınıcı sistemin toplam kinetik enerjisi harmonik salınıcı probleminde K eşittir 2 aldık. Sistemin potansiyel enerjisine eşitti ve dolayısıyla da sistemin toplam enerjisinin yarısına eşitti. Sistemin toplam enerjisi harmonik salınıcıda kinetik enerji, ortalama olarak kinetik enerji ve potansiyel enerjiye eşit olarak bölünürler. Coulomb probleminde ise K eşittir eksi 1 almıştık. Dolayısıyla sistemin kinetik enerjisi Sistemin enerjisinin eksilisine eşittir. Sistemin ortalama kinetik enerjisi ve zaten bu potansiyel enerjisi de 2 çarpı sistemin enerjisine eşittir. Şimdi buradan şöyle bir sonuç da çıkarabiliriz. Aslında kinetik enerji her zaman için pozitif bir niceliktir. Coulomb problemindeki enerjiler, kinetik enerji pozitif, ortalaması pozitif. Dolayısıyla sistemimin enerjisi negatif olarak çıkar. Tabi bunun bize aslında söylediği Coulomb potansiyelini hisseden bütün sistemlerin enerjisinin negatif olması gerektiği değil. Ama <clears throat> eğer sistem sonlu bir hacim içerisinde hareket ediyorsa Coulomb probleminde, o zaman sistemin enerjisinin negatif olması gerektiğidir. Sistem eğer sonsuza gidiyorsa zaten ilk başta yaptığımız Virial teoremi ispatlarken yaptığımız varsayım geçerli olmayacağından bu sonuçlar da geçerli olmayacaktır. Bugünkü konumuzu da burada bitirelim. Haftaya görüşmek üzere.